iki bin on dokuzdan bu yana ilk kez bu fuar yapılıyor. İki sene sonra ilk kez yapılması tabii bir birikmişliği e, ortaya çıkardı. O yüzden de e, bu fuarda gerçekten bayağı bir kalabalık, umduğumuzdan daha fazla bir kalabalık gördük. E, bu da tabii işlerimize yansıdı. E, dört günden beri ciddi anlamda ürünlerimizi müşterilerimize sunduk ve satabildik. Hem burası olsun, burada biz pırlanta satıyoruz. Hem de merkez mağazamızda da altın satışlarımız, özellikle geçen hafta da biz çok yoğunduk. İki haftadır e, çok büyük bir kalabalık e, oldu. Çok şükür memnunuz. Pandemiden önce e, bir karar aldık. Ne, neydi bu karar? Yeni logo, logonun yenilenmesi, markaya yeni bir kimlik, işte gold yazısının atılması, atıldıktan sonra yeni logo, ondan sonra renkler, bunun gibi kurumsal kimliğimizi komple değiştirdik. Biz e, sürekli nihai müşteri tarafından kendi markamızı ölçümlendiren bir firmayız. Hep anketler yaptırarak neredeyiz, bizi nerede görmek istiyorlar, bunun gibi anketler yaptırıyoruz. Onun sonucunda e, bazı almamız gereken kararlar oldu. Bunlardan bir tanesi de dediğim gibi yüzün değişmesi. Bu yüzü, markanın yüzünü değiştirdikten sonra da imajı da değiştirmemiz gerektiğini düşündük ve reklamlar yatırımlarını yaparken direkt pazarlamaya yönelik değil, imaja yönelik reklamlar yapmaya karar verdik. Bunu da bu yolu da tercih ederken e, değişik yollardan gidelim dedik. Herkes bir yol belirlemişken işte ürünü gösteriyor, bu, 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 işte çok güzel evlilik teklif ediyor. Bu çok klasik artık, anlatabildim mi?
Evet.
Çok klasik olduğundan dolayı e, insanlarda bu şey e, etki etmiyor. İnsanlar birazcık daha farklı bir şeyler görmek istiyor. Sanki böyle bir sinema şey fragmanı gibi böyle çok butik e, filmler görmek istiyor.
Evet.
Sanki banka reklamı, sigorta reklamları gibi. Biz de böyle bir açık olduğunu, hiç yapılmamışın bu şekilde yapmamız gerektiğini düşündük. Bir de a, imajı da yukarı çekmemiz için dedik ki iki senedir böyle e, filmler çekelim dedik. İşte dünyanın en iyi yönetmenler Bruno Avalian'ları tuttuk. İşte ne bileyim e, bu yine bu en son yapılan filmde Fransız görüntü yönetmenleriyle hep çalışıyoruz. E, bunun gibi başka boyutta işler yapmaya çalışıyoruz. Ha, bunların devamı da gelecek. E, o yüzden de e, markanın değişiminden sonra, kimlik değişiminden sonra bunların da şart, şart olduğunu düşündük. Bu şekilde yatırımlarımızı yapıyoruz işte. Bizim eski konseptimiz on iki yıllık bir konseptti. Siyah ağırlıklıydı ama artık yeni dünyada birazcık daha açık renkler e, isteniyor. E, o yüzden de biz yeni konseptimizde daha ferah, açık renkleri kullanarak daha butik mağaza konsepti çizdirdik. E, yeni mağazalarımızı açmaya devam ediyoruz. Tabii bize, bizim için en önemli olan şey e, yeni mağaza açarken doğru yer, Ondan sonra doğru e, partner, doğru kişi, doğru partner, bir de sermaye durumu. Şimdi bunlar olmadıktan sonra bize çok fazla talep geliyor. Her gün evet. internet sitemize işte veya direkt bizi arayarak işte ben falanca sektördeyim, işte bayiniz olmak istiyorum. Her gün bir iki tane böyle talep geliyor. Bizim sektörden geliyor ama bizim en önemli titizle üstünde durduğumuz şey bu üç kriterin iyi olması. Sermaye durumu, doğru kişi ve doğru lokasyon. Bunu olmadıktan sonra biz açmıyoruz. O yüzden e, yavaş yavaş emin adımlarla iş yapan dükkanlar biz açmaya çalışıyoruz. İş yapmayan dükkan açacağıma iş yapan dükkan açarım, benim için daha iyi, daha emin adımlarla. Ha, bu konseptin de doğru olduğunu düşünerek bunu da biz e, yine anket şirketlerine göstererek, fokus gruplara göstererek konseptin doğru bir konsept olduğunu e, bulduk ve bunu geliştirdik. Çok şükür yeni konseptli olan mağaza adetini altıya çıkardık. Eskilerini de renove edeceğiz. Onları da yeni konsepte çevireceğiz. Ee, yani şu anda dediğim gibi talepler konsepte yenildikten sonra talepler artıyor ama biz titiz olmaya çalışıyoruz. Kendimiz açıyoruz. Doğru insanlarla açmaya çalışıyoruz. Ee, yaklaşık bu sene sonuna kadar da üç ayrı yeni mağaza daha açılacak. Her sene de sekiz ile on arasında bir mağaza açmayı da planlıyoruz. Her zaman her fuara hem altınlarla e, olsun hem de pırlantalarla olsun çok büyük stoklu, çok büyük çeşitli hazırlık yapıyoruz zaten. Mart fuarında da yine aynı şekilde olacak. Bu gördüğümüz e, yoğunluğu Mart fuarında daha da fazla olacağını düşünerek oraya daha da fazla stoklarımızı koyacağız. Daha yeni koleksiyonlarımızı koyacağız. E, daha da arttırarak çeşitliliğimizi e, iyi bir Mart fuarı geçireceğimizi düşünüyorum.